Şurası kaygandır. Orijinali buradan da belli oluyor. Artı bidonun altında bidon tarihi yok.
Bu kısımda olması gereken.
Aynen, bu kısımda olması gereken bu sahte olan yağdır. Bu da orijinal da bu.
Orijinal olan bidona bakıyoruz.
Şuradan.
Bidonun üretim tarihi.
Aynen.
Artı yazı karakteri.
Artı bunun
Yana yatık.
Bu orijinal olan.
Orijinal olan yana yatık.
Evet.
Sahte olanın tarihi düz.
Sahte olan da Artı orijinal bidonun jelatini şöyle farklı. Maddesi daha kalın, daha farklı.
Evet, bu daha kaygan. Sahte yağın ki daha kaygan. Orijinalinki daha mat.
Evet.